TikTok'ta kimlik doğrulama nedir? TikTok'ta kimlik doğrulama, hesabınızın kamu figürü, ünlü veya yüksek profilli bir kişi olduğunun doğrulanması işlemidir. Doğrulanmış hesaplara mavi bir rozet verilir ve bu rozet, hesabınızın kimlik sahteciliği riskinin düşük olduğunu ve platformda güvenilir bir varlık olduğunuzu gösterir. Kimlik doğrulama işlemi şu adımları içerir. 1. Hesap bilgilerini doğrulama. Tam adınızı, doğum tarihinizi ve kimlik belgenizin bir kopyasını TikTok'a göndermeniz gerekir. 2. Kimlik belgesi doğrulama. TikTok, kimlik belgenizin geçerliliğini ve sahte olmadığını kontrol eder. 3. İnceleme. TikTok, kimlik belgenizi ve diğer bilgileri inceler ve hesabınızın doğrulanıp doğrulanmayacağına karar verir. Kimlik doğrulama ne işe yarar? Kimlik doğrulamanın birincil amacı, platformda sahte hesapları ve kimlik sahteciliğini önlemektir. Doğrulanmış hesaplar, kullanıcıların kimliklerini doğrulamış ve platformda güvenilir varlıklar olduklarını gösteren bir işaret görevi görür. Bu sayede kullanıcılar, kimlik sahteciliği yapan ve onları aldatmaya çalışan hesaplardan korunabilir. Kimlik doğrulamanın bazı faydaları şunlardır. Güvenilirlik. Doğrulanmış hesaplar, platformda kimliklerini doğrulamış ve güvenilir varlıklar olduklarını gösterir. Bu sayede kullanıcılar, kimlik sahteciliği yapan ve onları aldatmaya çalışan hesaplardan korunabilir. Keşfedilebilirlik. Doğrulanmış hesaplar, TikTok'un keşfet sayfasında ve arama sonuçlarında daha görünür hale gelir. Bu sayede daha fazla takipçi kazanabilir ve videolarınızın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Özel özellikler. Doğrulanmış hesaplar, canlı yayınlarda hediye alma ve canlı yayın bağlantıları ekleme gibi bazı özel özelliklere erişebilir. Kimlik doğrulama zorunlu mu? Hayır, TikTok'ta kimlik doğrulama zorunlu değildir. Herhangi bir kullanıcı kimlik doğrulaması yapabilir. Ancak, yukarıda bahsedilen faydalardan yararlanmak istiyorsanız, hesabınızı doğrulamanız önerilir. Kimlik doğrulamadan hesabınızı kullanmaya devam edebilirsiniz, ancak bazı sınırlamalarla karşılaşabilirsiniz. Canlı yayınlarda hediye alma, doğrulanmamış hesaplar, canlı yayınlarda hediye alamaz. Canlı yayın bağlantıları, doğrulanmamış hesaplar, canlı yayınlarına bağlantı ekleyemez. Hesap askıya alma, TikTok, kimlik sahteciliği veya platform politikalarını ihlal etme gibi durumlarda doğrulanmamış hesapları askıya alabilir. Kimlik doğrulamanın faydaları ve zararları. Faydaları. Güvenilirlik, platformda kimliklerini doğrulamış ve güvenilir varlıklar olduğunuzu gösterir. Keşfedilebilirlik, keşfet sayfasında ve arama sonuçlarında daha görünür hale gelmenizi sağlar. Özel özellikler, canlı yayınlarda hediye alma ve canlı yayın bağlantıları ekleme gibi bazı özel özelliklere erişmenizi sağlar.
Zararları: Gizlilik, kimlik belgenizin bir kopyasını TikTok'a göndermeniz gerekir. Karmaşıklık, kimlik doğrulama işlemi biraz karmaşık ve zaman alıcı olabilir. Reddedilme olasılığı, kimlik belgenizin veya diğer bilgilerin reddedilme riski her zaman vardır. Kimlik doğrulama hakkında ek bilgiler. TikTok'ta kimlik doğrulama hakkında daha fazla bilgi için www.tiktok.com bağlantısı adresini ziyaret edebilirsiniz. Hesabınızı doğrulamak için TikTok uygulamasında ayarlar ve gizlilik büyüktür hesap büyüktür doğrula seçeneğine gidin. Kimlik belgenizin bir kopyasını göndermeden önce TikTok'un gizlilik politikasını okuduğunuzdan ve anladığınızdan emin olun. Umarım bu bilgiler TikTok'ta kimlik doğrulama hakkında size yardımcı olmuştur.